Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşımla beraber Issız Ada altıncı bölüm.
Merhaba. Merhabalar. Merhabalar.
altıncı bölümü çekiyoruz ve beşinci bölüme beş like gelmiş. Ee, ve arkadaşım karakterini değiştirmiş.
Titan Speakerman. Önceden Titan, Titan kameramandı. Ufuk aklıma bir şey geldi ama çok zor.
Ha.
Oğlum ben buraya A yaptık ya, alfabe sırası yapmak istiyorum. Alfabe yapmak istiyorum bu odayı.
Oo, çok güzel. Alfabe çok iyi olur. Neyse ben ben şöyle e, e, yeni evimize bir geçeyim. beşinci bölümde yaptığım o mükemmel ötesi o eve geçeyim bir. Kendime bir tane ekmek yaptım. Hoppa. Gece oluyor. Alarm, alarm, alarm. Savaşalım bu gece ha? Ama yemeğimiz yok.
Olur.
Sıkıntı bu.
Ya şu ince pilleri gördün mü?
B, e, B yapsaydın keşke. Orada A var ya.
Oğlum ben B yapmaya çalışıyorum.
Dur ben yaparım B'yi. Boş ver sen. Dur, dur. Dur. B'yi yaparım ben.
Topraklarımı kazıyorum.
Tamam, al topraklarını.
On bir buçuk kalbim var. Oğlum bence buraya bir üst kat yapalım ya.
Tamam dur. Yok. Daha değil. Olamaz.
He ben yapıyorum. Merdiveni yaptım ben.
Kesinlikle olamaz. Orası teras olabilir anca. Hop.
Teras yapalım işte.
İşte orada sadece yani o merdiven dursun, başka bir şey.
Oha. Oğlum biz e, önceden bir şey bir şey oynamıştık ya az önce.
Ha.
Sen kapat şey yaptığında. İşte bak oradaki ay bura, burada. Adını unuttum yine. Bak.
Dolunay mı? Ne?
Ne?
Neyse <laughs> ya. Ne? Ya B çok güzel. Artık B heykelimiz var. Hadi yatağa. Çünkü gece oldu.
Hani savaşacaktık?
Ee, yemeğimiz yok dedim ya. Ya yakınlarda canavarlar var.
Oğlum iki tane elma var da bir, o ben hiç savaşamam. Benim iki, benim iki kalbim var.
Benim full canım var. Dalarım. Ta. O arkadaşları da geliyor. Yat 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 yat. Yat, acil yat. O etler benim.
Ya köşe benim. Köşe benim. Köşe benim. Üstünde zıplarım böyle. Teşekkürler. Tam köşe benim olsun Ufuk.
Evet.
Bu köşe benim olsun.
Tamam. Köşe Mert'in. Neyse. Arkadaşlar ee, şimdi bizim biz bu bölüm madencilik yapacağız. Yani başka bir şey yapmayı düşünmüyoruz. Çünkü artık demir, elmas bulmamız lazım. O yüzden Ee, madencilik yapmayacağız. Daha doğrusu yapacağız. Neyse.
Benim bir buçuk kalbim var.
Tamam. Ben biraz odun kazacağım da.
Daha iyi bir haber daha var.
Ha.
C heykeli yaptım.
C mi?
Evet, ne olmuş?
C heykeli.
Aa!
C heykelimiz hayırlı uğurlu olsun.
Oğlum C artık e, sen neredesin deyince C heykelinin oradayım falan diyeceğiz.
Tamam.
Arkadaşlar hiçbir şey bulamadık ve ben maden yapmaktan hemencik sıkıldım. Ve biraz son tamam.
Oğlum Ufuk. Oğlum bana sandık lazım. Benim envanter dolu.
Ya e, evde sandık var ki.
Sakın bak benim alalım, ben çıkışı unuttum.
Ben çıkıyorum şöyle şöyle şöyle.
Oğlum ben kömürleri ben alırım. Ya ben kömür kazıyorum.
Tamam. Ben de
Oha oğlum kazmam bitti.
tamam da ben sıkıldığım için çıkıyorum. Bir tane para.
Beni bekle oğlum ben. Oğlum benim kazmam kırıldı, ben çıkamıyorum ki. Birlikte oğlum.
Ben video dışı maden yaparım. O keşfetti, keşfetmediğimiz bölgede hiçbir şey yok. Ya bir keşfetmediğimiz bölge
Ufuk neredesin? Oğlum benim kazmam kırıldı. Oğlum çıkış nerede?
benim burada. Bu arada gece olduysa çok kötü olacak.
Şu an ses açık mı?
E, gece olduysa çok kötü olacak.
Şu an ses açık mı?
Gece.
Ses açık mı?
Gece.
Ne? Oğlum sen neredesin? Oğlum ben illa...
Çıktım.
Oğlum ben...
Ya nereye gidiyorsun ya?
Oğlum yemeğim tükendi.
O dur. Bana ah üf ya.
Zehir, zehir, zehir attı.
Hayır ya. Üf. Ben öleceğim net net net.
Benim suyum var.
Allah.
Biraz banyo yapmalıyız.
Ya. Ee, dur bir dakika, ben şöyle bir durdurayım.
Hayır sürekli giriyor ya bilmem.
Devam ediyoruz.
Nereye gittin? Oğlum, oğlum benim kazma kırıldı. Ben hiçbir yere gidemiyorum ya.
Ya gel bir şuradan beni takip et bir artık. Ya o ne oraya gidiyorsun artık ya?
Oğlum ya.
Hah, gel. Zaten yemeğim de yok.
Üç kalbim var.
Gel. Hah, yemeğim de yok.
Ne?
Öleceğim zaten. Beş kalbim var, yemeğim yok.
O benim dört, dört buçuk.
Oğlum benim yemeğim.
Ya yine zehirlendim. Oğlum yine zehirledi ya.
Ama ben.
Oğlum her yerde.
Oğlum hadi. Ben eve kaçtım.
Aa! Ya oğlum ya. Oğlum ben bir uyuyayım da. Uyu oğlum.
Bence de.
Oğlum eşyalarım gitti ya.
Bir uyu.
Evet. Yeni bir güne daha merhaba.
Oğlum, oğlum canım, oğlum, oğlum cadı köylü var kapıda.
Hop.
Oğlum benim şey, benim şeyim yok ya, benim kılıcım yok.
Cadı köylü. Geber geber. Oo bak. Bırak onu. Heh.
Öldürdün mü lan?
Tamam. Ama ben çok acıktım vallahi ya. Allah.
Oğlum, oğlum bana kim vuruyorsa.
Ben vallahi bu vurmuyorum, ben evdeyim. Bu bir gerçek.
Oğlum iskelet varmış. Al şunları kaç ya.
Evet. Ta o dur. Heh.
Dur lan.
Şunları da koyduk.
Oğlum, ben şimdi ölümüne geberteceğim seni. Ha, teşekkür ederim.
Yarım kalp. Yarım kalp, hiç yemeğim yok. Yarım kalp, çok açım. Oh. Bana bir yemek getir acil. Acil acil acil.
Oğlum yemeğim yok.
Fark etmemiştim. Ne yapacağım? Ufacık bir hasar alsam.
Oğlum bence sen saklan ya. Oğlum ya. Oğlum ben sana yanlışlıkla vurursam.
Dur.
Arkadaşlar ben pro bir oyuncu değilim. Ha ben adım ya ben bana pro oyuncu demelerini istiyorum ama ben pro değilim. Pro oyuncu. Ne yapıyorsun?
Tavuk öldürüyorum çünkü aşırı açım.
Oğlum buralarda hayvan vardır.
Allah.
Ufuk buğday.
Os dur. O dur. Gerek yok, kırma. Ben e, sakin
İnek inek inek. İnek inek inek.
sakince eve gitmek istiyorum.
İnek.
Hadi hadi hadi. Yarım kalbim var. Oy. Dur. Ha dur. Burada hiç ne kalmadı. O zaman evet tamam.
Şu tüyleri at. Oğlum ben. Oğlum burada bir sürü koyun var.
Dur ben D heykeli yapacağım. D D. Her yerde
Oğlum bence A, oğlum bence A'yı kıralım. A'yı hamla ham demirlerle yapalım.
yok ya, dur. Ben şöyle D heykeli yapacağım.
Oğlum biz alfabe yapıyoruz arkadaşlar. Diyelim kaybolduk. Neredesin deyince hangi har, hangi e, şey şeydeysek e, diyelim A, A harfinin oradayız, A harfinin oradayım diye söyleyecek. O da yardıma gelecek.
Ee, bence ben bir tane ada görmüştüm bu arada.
Ne adası?
O adaya bence e, E harfi yapalım.
Ve E harfini yaptıktan sonra ben bu videoyu bitireceğim. Neyse dur.
Ufuk.
Ha.
Oğlum çok iyi bir şey. Oğlum at hapsettim.
Tamam.
Atı ne yapayım?
Ne bileyim.
O at burada dursun.
Adaya E heykeli yapmadan bitirmeyeceğim. Bitirmeyeceğim videoyu. Ben E heykelini yapacağım. Sonra bitireceğim videoyu.
Ben de F heykelini yapacağım o zaman, olur mu?
F F.
F heykeli işte.
Tamam. Şöyle.
O kadar toprak yapacağım.
Tamam. Tamam. Bence bence videoyu bitirelim artık ha.
Evet ya arkadaşlar, görüşürüz. D heykelini yapmışsın.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.